Süleyman Demirel Üniversitesi Doğu Kampüsü 19 Mayıs Amfisi'nde topluluklar tanıtım ve oryantasyon günleri başladı.
Topluluklar tanıtım ve oryantasyon günleri her yıl olduğu gibi bu yılda şenlik havasında geçiyor. Süleyman Demirel Üniversitesi'ne yeni gelmiş olan öğrenciler toplulukları tanıyabiliyorlar. Aynı zamanda da Süleyman Demirel Üniversitesi'nin bu atmosferini yaşamış olan öğrenciler de topluluk standlarına gelip hem yeni etkinliklerle ilgili bilgi alıyorlar hem de otomasyon kayıtlarını yenileyebiliyorlar.
Stand alanında yer alanlar düşüncelerini bizimle paylaştı.
Üniversitemizde 100'ün üzerinde topluluğumuz var. Hepsi de gayet etkin ve öğrencilerimize dönük faaliyetler düzenliyorlar. Bu da bizleri mutlu ediyor.
Özellikle ileriye dönük projeleriyle alakalı fikir alışverişlerinde bulunduk. Çok keyifliydi. Onlar heyecanlı. Biz onlardan daha heyecanlıyız. İnşallah güzel bir dönem bizi bekliyor.
Salsa veya bachata dans derslerimiz oluyor. Eğitmen eşliğinde haftada bir gün ders yapıyoruz. Bekliyorum standımızda sizi.
Yıl içinde çeşitli etkinliklerde bulunuyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız standımıza bilgi almaya, üye olmayı bekliyoruz.
Güzel şeyler yapmayı istiyoruz. Bu sporu öğrenci ucuz maliyetlerle yaptırmaya çalışıyoruz.
Buradan bütün Galatasaray arkadaşlara sesleniyorum. Bu sene daha çok organizasyon, daha çok maç ve daha çok etkinlik olacak. Bütün renktaşları bekliyorum.
Topluluğumuzda rehabilitasyon merkezlerine gidiyoruz. Aynı zamanda bir şehir içi bir şehir dışı gezilerimiz oluyor. Üyelerimizi bekleriz.
Stand haftası güzel başladı. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Üyelerimizi de almaya başladık.
İSİBU ve SDÜ olarak burada biz de rugby topluluğu olarak bulunuyoruz. Tüm öğrenci arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Bizim standımıza bekleriz, Kızılay standına. Çekilişimiz olacaktır. İlk 10 kişiye farklı farklı hediyelerimiz olacaktır.
Çok güzel şu anlık. İnşallah farkındalık için biz de sosyal politika olarak bir şeyler yapabiliriz.
Ortamı sevdim gerçekten, standlar falan bayağı emek var.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde bu kadar şenlik bir alan olacağını beklemiyordum. Çok iyi yani, bayağı sevdim.
Bu kadar kulüp olacağını beklemiyordum. Gerçekten seçmesi biraz zor olacak gibi.
Sizler de 2 hafta boyunca devam edecek olan stand haftasında topluluklardan bilgi alıp kayıt yaptırabilirsiniz. Stand haftası konserler eşliğinde devam edecek.